Bana iki kill mi geldi, bir kill mi geldi?
Lan cezası koca işte bir tane araç geliyor.
He? Şuradan araç geliyor galiba. Sanki burada bir şey gördüm ha, dikkat et buraya.
Watch out!
Doğru görmüşüm. Kaskımı aldı. Allah'ın cezası seni. Ola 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 ola.
Neden? Bak sol sağ da gitti.
Araç nerede?
Yer değişmemiz lazım.
Araç nerede?
Geldi adam yakın yakın.
Yürü taş arabası seni.
Alalım, benzin bitti. Oha, iki tane drop attı valla. Bu taraf.
Marked a location.
Oğlum bunlar kalabalık kalabalık geliyor. Gel geri çıkalım biraz. Gel. Geliyorsun mu?
Vallahi kanka ben geri çek.
Gel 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 gel, adam arkanda geliyor.
Aynen.
<laughs> Oğlum bunlar bizi soyacak ha. Bunlarla uzaktan çatışmak lazım.
Arada biz kalacağız şimdi.
İnşallah sen arkadan sıkmazlar.
Buradan çıkılıyor mu?
Yo, arada sırada kaçmak da iyidir.
Erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır kanka. Bu şu evlere bir kendimizi atabilsek.
Ha, buradan çıkılıyormuş. Ha, kasıyor.
Aynen.
Oğlum adamlar hiç fırsat vermedi la. Ama onlarda bir şey vardı ha, bizim orada olduğumuzu nasıl anladılar ben onu anlamadım.
Marked a vehicle.
Hı? Sen öne bak, ben arkaya bakıyorum.
Bir daha
Kanka spreye kalsak var ya biteriz.
aşağı düştüm ya.
Çok üzgünüm.
Kanka biri sağdan sanki araçla bize doğru geliyordu ha. Ha arkadan geliyorlar.
Drop'a dur.
Kanka.
Drop'a bak gitti.
Vallahi gelmiş.
Vay ebesi.
Benim aracı alıp alabilecek misiniz?
Oğlum bu nasıl sıkıyor lan? Aç kurt gibi. Kanka sağdan oynuyorlar kanka.
Kanka A V M'yi al.
Bunlar A V M için saldırıyor.
Aha.
Kanka
Eken düşme.
Tam adama sıkıyordum, bilgisayar dondu.
Bir işaret atsanız da biz geliyoruz hemen.
Watch out!
Lan bunlar bizi yedi bitirdi ya Allah'ın cezaları.
Tamam geliyoruz.
Kanka bence hiç göstermiyor. Evet. Gelecekler.
Oğlum elli sefer baydım halen utanmıyor, sıkıyor ya. Bu nasıl bir şey?
Ha, sağdan geçiyor, araç geçiyor.
Marked a location.
Yok.
Ulan mermi bitti. iki yüz kırk mermi nasıl bitti lan?
Kanka gel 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 gel.
Patlamadı mı? Allah kahretsin.
Ben
Öf.
bir numaranın o taraftan geç.
Niye patlamadı
Buraya girdi.
Marked a location.
lan?
Gel.
Ulan insan adamlar ne kadar şanslı.
Yürüyerek geliyor.
Marked a location.
Adam geri kaçtı.
Kanka ben bu kırmızıya geçiyorum. beş elli altı.
Bir A V M aldık, pişman olduk lan, mermileri hepsini bitirdim. <laughs> Ben bir şuradayım. Tam şuraya iniyorum.
Watch out!
Kaçıyor.
Marked a location.
Ben şuraya geçeyim bir. Ben şuraya biraz daha oynayayım. Kanka bana doğru gelsene.
Kanka geleceğim de. Yine bakıyorum beş elli altı mı çok oldu?
Kaçtı. Eve girdi.
Marked a location. Location.
Biz de yanaşalım mı aşağıya biraz ya? Burası baya uzak. Buggy ile mi gidelim?
Kanka geliyorum sana.
<clears throat> Çıkarmayalım bunları oradan ya.
Aynen.
Şu tepeden şurada şurada durabiliriz bak istersen. Ya gidelim istersen ya. Sen bilirsin.
Bunları buradan çıkarmayacağım ben.
Çıkarma. Biz de geliyoruz. Tamam burası iyi. Geldi. Çatıda bir tanesi şurada.
Marked a location. Location. Marked a location.
Şuraya geçti.
Location.
Alan yerin bir tane nasıl
Marked a
Araç geçiyor oradan.
düşmüyorsun ya?
location.
Onu boş ver.
Location.
Şurada şurada.
Marked a location. Location.
Baydım birini. Şunu baydım.
Marked a location. Location.
Oyna Ekrem oraya.
Bir tanesi şu çatıdaydı.
Marked a location. Location.
Sis attı arkadaşı, gelecek herhalde. Nereden sıkıyor bu ya? Nereden sıkıyor bu ya?
Burada önümde Ekrem.
Ha gördüm.
Enemies ahead!
Alan dışında kanka. Alan dışında.
Kanka,
Watch out!
Gel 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 beni kal tut. <laughs> Gel beni tut.
kanka geri gel.
<laughs>
Tamam. O da tamamdır.
Tamamdır. Öldü.
Kanka hemen alana girmemiz lazım. Bunlarda kit çekelim.
Kaç. Kime şekil yapıyorsunuz lan siz? <laughs>
Allah Allah. Benim kill gelmedi ya. Benim kill'i kaldırmışlar mı?
E biz neyle alana gideceğiz? Ayıptır sorması.
Araç bulursak dönerim ben. Siz boşa koyun.
Marked a location.
Kanka burada bir araç var.
Location.
Gel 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 gel. Ben ona gidiyorum hemen.
Buldunuz mu? Tamam.
Alo.
Alo BAYR biz geldik.
Neredesin?
Ee, şeyin hastanenin Oradayım.
Tamam abi. Ek, e, ekip Baba Gül'e geçersin, geliyorum ben, tamam.
He he. Sağ olun.
Tamam.
Şunu alalım mı? Benzinimiz bitecek ama.
Ekrem abi Gül geldi.
Geldi mi?
Hı hı.
Var ya. Çok zamansız geldiler.
Aynen.
Ya onlar da tam beş dakika geç gelseler on numara olacak.
<laughs> Değil mi?
Yok mu? Abi bir tane.
Ustunuz yoksa verebilirim.
Ben de var var ben de atayım. Gel. Yoksa vereyim gel.
Ulan iki A V M mermim var. Bunu çok iyi değerlendirmem lazım. Şu tepede adam yoksa maç bizim.
Aynen.
Sanki bu traktörün burada biri var gibime geldi.
Marked a location.
Emin değilim ama
Evet, dur. Orada olabilir.
Ha, hepsi şimdi yerde sürünüyordur ha. Tıs tıs yapıyorlar. Ya siz ben çok uzaksınız kanka ya.
alana girmenin derdindeyiz.
Ben girmiştim de. Daha sizi yalnız bırakmamak için.
Aha. Aha.
Nerede?
Sen
A V M, A V M kimdeydi?
Bende.
Kaç numarada?
Geliyorum.
Yok.
Ee, üç üç.
Kaçsın sen? Gel. Tamam gel biraz mermi vereyim ben sana. Ha, ha burada.
Vallahi iyi olur ya.
Al.
Ha, siz oyunu alın. Oyunu alın.
Al al.
Alıyorum.
Bırakıyor.
<laughs> Al şuraya mermi bıraktım.
Geliyor geliyor abi. Tamam. Ulan koş Ekrem, kapıyı aç.
Allah tepe, tepede kaldık iyi mi? Adamlar tepede.
A V M ile birkaçını bayarsak ya da biraz içeri girebilirsek işler değişir.
İki kişi kalmış zaten ya.
Vallahi olsun. Daha bir kişi kaldı. Bedavadan maç mı alıyoruz ne?
Aynen. İki kişi kalmış.
Hadi alalım bari, bari ee, kaç numara? üç numara da kurtulsun. Ekrem kapıyı açtın mı?
Burada bir yerde bu da.
Aynen.
Ağacın orada olabilir. Ya bir yere girdi yattı bu kulübenin içine falan. Buradaymış.
Elinize kolunuza sağlık.
Aynen. Elinize sağlık.